Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Deniz Zeyrek, yılların gazetecisi, beraber yıllarca çalıştık. Bugün Nefes gazetesinde bir yazı yazdı. Yazı siyaset kulislerini çalkalayacak e, cinsten. Ee, ve akla şu soruyu getiriyor. Hani Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın bahsettiği turplar var ya, turpun büyüğü heybede, turpların büyüğü heybede diye. İnsanın aklına o turplar heybede çürüyecek mi sorusunu getiriyor. Turplar heybede çürüyecek mi? Çünkü Deniz Zeyrek'in yazdığına göre, güvendiği kaynaklara dayanarak, Adalet Kalkınma Partisi içinden kaynaklara dayanarak yazdığına göre Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ekrem İmamoğlu soruşturmasının gidişinden hiç de memnun değil. Ee, Zeyrek diyor ki, e, Cumhurbaşkanı soruşturmayı yürüten e, kişiye açıkçası hani dosya dolu diyordun, dosya dolu mu diye tekrar sormuş. Yani bunun anlamı da tabii siyaset kulislerindeki yorumu yürümediği yolunda. Deniz Zeyrek adını vermiyor. Yani acaba İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'i mi kastediyor? Çünkü hani soruşturmayı yürüten o. Fakat Akın Gürlek'in ismi etrafında artık öyle bir hani koruma perdesi mi diyeyim yoksa esrarengiz bir perde oluştu ki yani ismini telaffuz eden hemen bir dava yiyor. İşte yok hedef gösterdin, yok hakaret ettin filan diye. O yüzden hani emin olamıyoruz ama e, Ankara kulislerinde zaten bir süredir e, şey yapan, e, hani konuşulan e, iddialar Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un da hani bu dosyanın içeriğinden tam e, emin olmadığı e, yönünde. Zaten şimdi sorsanız kendisine efendim yargı bağımsızdır. En çok kullandığı söz yargı bağımsızdır, ben nasıl bileyim, nasıl müdahale edeyim diyecektir. Fakat e, eğer zaten Cumhurbaşkanı'nın doğrudan soruşturmayı yürüten savcıyla görüşüp ondan bilgi aldığı, ona işte sitem ettiği ya da e, hani e, ne bileyim sorguladığı falan ortaya çıkarsa bu da zaten e, ayrı bir şey. Hani öyle o yargı bağımsızlığı vesaire e, konusunu biraz daha zedeleyen bir şey. Bunu sorduğu zaman da yine e, Deniz Zeyrek'e e, bilgi veren Adalet Kalkınma Partili kaynaklar e, ki bu kaynaklar meselesine geleceğim şimdi. E, kaynaklar, Adalet Kalkınma Partili kaynaklar demiş ki e, savcılık hala firari sanıklara atıyor suçu. Hani birkaç kişi bulunamadı ya, yani turbun büyüğü onlardaymış diye. Şimdi e, bu tabii e, hani sen bir adım at, e, ne bileyim tutukla, delilleri sonradan buluruz şeyine geliyor. Hani güya yasalarımıza göre de değil mi tutukluluk son başvurulacak şey, çare. Ama bir baktık bir jet hızıyla önce on sekiz Mart'ta işte diploması iptal edildi. Ki bu diploma iptali size söyleyeyim, üniversiteler hatta liseler e, ayaklanmaya başladıysa bu hani onların İmamoğlu sevgisinden çok Ya diploma ne oluyor? Günü geliyor bir adam üç kişi toplanıyor ki o üç kişiden birisinin de zaten hani e, Sayın Cumhurbaşkanımızın oğlu Bilal Erdoğan'ın başında olduğu bu TÜGVA Vakfı'nın e, bağlantılı birisi, oradaki bir eğitmen olduğu, zaten daha önce de bir Adalet Kalkınma Partili başkana e, şey yaptığı, işte danışmanlık yaptığı filan, yani tarafsız biri olduğu söylenemeyecek birisi. Ya böyle otuz yıl sonra senin diplomanı iptal ettik diyor birileri mesela. Yani bu zaten geleceksizlik sorunu çeken gençler üzerinde hakikaten e, isyan ettirici bir etki oynamış, öyle e, öyle anlaşılıyor. Ama şimdi eğer savcının da Cumhurbaşkanı'nın bu sorusu üzerine ya firari sanıklarda esas bilgiler filan diyorsa bu ne, ne anlama gelir biliyor musunuz? Birileri Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı da boşa düşürüyor anlamına gelir. Yani e, daha önce hani bu meşhur Fethullah Gülen hadisesinde on beş Temmuz'dan sonra Sayın Cumhurbaşkanı demişti ya, e, Rabbim ve milletim beni affetsin, kandırıldık diye. Yani oraya doğru ümit ediyorum e, gitmez ama bir yandan da Ekrem İmamoğlu aleyhine hani şimdiye kadar turbun büyüğü çıksaydı çıkardı diye bir görüş de var. Çıksaydı çıkardı diye bir görüş de var. Bu MASAK raporları filan, yani onların nasıl hazırlandığı üzerinde zaten ayrı bir e, tartışma var. E, değil mi? Yani bu e, şey, ama bunun yanı sıra siyaset kulisinde konuşulan bir başka şey var. Yani e, madem e, hani delil bulunamıyor yeterince, Ekrem İmamoğlu'nu mahkum ettirecek, onu siyasetten yasak, yasaklatacak delil bulunamıyor, o zaman biz bu şeylerin üzerine gidelim. Hani silkeleme operasyonu vardı ya, belediyeleri silkeleme. Özellikle Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin Sosyal Güvenlik Kurumu borçları üzerinden hani silkelenmesi. Şimdi iddia şu ki hani bekleniyor ki e, belediyeler maaş ödeyemeyecek duruma gelsin. Ya bir ülkenin hükümeti, belediyeler maaş ödeyemeyecek duruma gelsin, işte işçiler ayaklansın, ben de bundan siyasi e, rant elde edeyim falan diyebilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Ama öyle anlaşılıyor ki Adalet Kalkınma Partisi içinde birileri bunu bekliyor. Yani C H P'li belediyeler maaş ödeyemeyecek duruma gelsin, Sosyal Güvenlik Kurumu baskısı yüzünden maaş ödeyemeyecek duruma gelsin, işçiler ayaklansın, işte biz de diyelim ki bak bunlar belediye işçilerini ayaklandırdı filan diye bu dahi konuşuluyor. Yani e, o yüzden baştaki soruyu tekrarlamak istiyorum. Yani o turplar heybede çürüyecek mi? Yoksa heybede bir turp yok mu? Zaten öyle bir turp yok mu? Sırf bu bir e, Ekrem İmamoğlu'nu ekarte etme, siyasetin e, dışına alma operasyonu muydu diye. Yani bunlara ne yazık ki şu anda açık cevap veremiyoruz. Çünkü o cevap yok. Yok ama sorular var. En azından soruları sizlerle paylaşıyoruz. Çünkü şöyle bir soru da var arkadaşlar. Bu özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin E, işte on üç Nisan Samsun'da e, başlattı ya Anadolu mitingleri şeyini. Samsun'da başlattı. İşte on dokuz Mayıs'ta İzmir'de. O arada bir Yozgat girebilir size söyleyeyim. Çünkü Cumhuriyet Halk Partilileri de bir yerde hani şaşırttı. Yozgat gibi milliyetçi muhafazakar oyların Türkiye'de en yoğun olduğu illerden birinde İmamoğlu protesto gösterisi yapıldı. Şimdi bu e, <laughs> hakikaten daha önce tahmin edilemeyecek şeyler olmaya başlıyor. Yani beklenmedik şeyler e, olmaya başlıyor. Daha önce Konya'da da biliyorsunuz çiftçiler traktörleriyle e, yürümüştü. Konya'da da yürümüştü derken gösteri yapmıştı filan. Herkesin bir ayrı nedeni var ve o nedenler İmamoğlu protestoları etrafında e, şey yapıyor, toplanıyor. Şimdi e, Ekrem İmamoğlu'nu Ekrem İmamoğlu için, onun Cumhurbaşkanı adaylığını desteklemek için Samsun'da yapılan mitingde de o e, alan doluydu. Yani e, ve oraya çıkanların artık şunu e, görmesi lazım. E, yani iki şeyi göze alıyorlar. Bir, e, işte polis tarafından diyelim itilip kakılmayı, gözaltına alınmayı e, göze alıyorlar. İkincisi de hani bunun sonuçlarına katlanmışlar. Böyle bir e, böyle bir şey var. Yani hani İmamoğlu gösterileri hem e, sokak korkusunu hem hapishane korkusunu e, şey yaptı, e, bir anda kırdı. E, diyoruz ya, işte oraya doğru gidiyor. Şeyin de e, verdiği bilgi e, ya da sloganı, e, Özgür Özel'in, Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özgür Özel'in bulduğu slogan e, çok enteresan. Yani o hani ya hep beraber ya hiçbirimiz var ya, onun üstüne Samsun mitinginde hani adeta Türkiye'nin bütün demokratları birleşin dedi. Yani Türkiye'nin bütün demokratları kazanacak dedi. Hep birlikte kazanacağız, hep birlikte kurtulacağız dedi. Kurtulacağız dediği Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan. Bu Türkiye'nin bütün demokratları birleşiniz e, sloganı hani tam olarak böyle söylemedi ama şeyi çağrıştırıyor değil mi? Bu komünist komünist manifestoda dünyanın bütün işçileri birleşiniz falan diye. E, burada da bütün demokratları diyor ama şimdiye kadar zaten epey bir haftadır mitinglerinde tek tek sayıyor. Yani sosyal demokratlar, işte muhafazakar demokratlar, milliyetçi demokratlar, liberal demokratlar ve Kürt demokratlar diye ekliyor. Hepsini de diyor ben baba ocağı diye adlandırdığı Cumhuriyet Halk Partisi'ne çağırıyorum diyor. Şimdi burada enteresan şey tabii bu çağrının bir yandan da hükümetle P K K arasında dem Parti üzerinden yürüyen diyalogu, bu P K K'nın silahsızlandırılması konusunda onunla eş zamanlı olması. Dünkü yayında sizlere şeyi aktardım. Yani Pervin Buldan hemen Cumhurbaşkanı'yla on Nisan görüştükten sonra e, İtalya'ya gidiyor. on bir on iki Nisan orada Öcalan'a Özgürlük Konferansı'nda konuşuyor. E, ve diyor ki e, Haziran sonuna kadar biz bu işi başarıyla tamamlamayı düşünüyoruz. İşte önümüzdeki Cuma ayın on sekizinde Adalet Bakanı'yla görüşecekler. Sonra bir de İmralı'da e, Abdullah Öcalan'la tekrar görüşmeleri var. E, biz şeyi de biliyoruz, bu Cumhurbaşkanı'yla görüşmeye katılan e, MİT e, Başkanı İbrahim Kalın'la birlikte görüşmeye katılan Efkan Ala, şeyin e, Adalet Kalkınma Partisi'nin e, Genel Başkan Vekili, Erdoğan'ın iki numarası. O ne diyordu? Nisan sonunda önemli e, adımlar bekliyoruz. E bir de e, Devlet Bahçeli'nin şeyi var, Mayıs başında, hatta dört Mayıs diyor. E, işte toplayın kongreyi, hatta Malazgirt'te toplayın kongreyi, alın kararı, feshedin örgütü diyor. Muhammed Akbaşoğlu, AK Parti'nin meclis grup başkan vekillerinden, o da Nisan sonu Mayıs başı önemli şeyler bekliyoruz diyor. E bakıyoruz o zaman Nisan ve Mayıs ayları kritik aylar. E peki o o aylarda, yani Türkiye bu kadar önemli bir sorunuyla uğraşırken, bir yandan ekonomik kriz bastırırken, e, şimdi şeyle mi e, bir de e, oyalanacağız? Turp çıkacak mı çıkmayacak mı? Hani bu, bu onlar önemli değil. Bakın turplara bakın filan. Bu mu olacak? Ama turplar diyorum. Üçüncü defa söylüyorum. Kusura bakmayın. Ya turplar he, hedef şeyde heybede çürüyor e, ya da aslında e, heybede öyle büyük bir turp filan kalmadı. E, birileri zorluyor. Efendim dışarıda firariler var. Bakın onlarda ne bilgiler var filan diye. E, Cumhurbaşkanı'nın da e, bu durumdan eğer hani bütün bu e, kuliste konuşulan bilgilerin yarısının doğru olduğunu düşünelim. Cumhurbaşkanı'nın bu durumdan memnun olması düşünülemez. Yani İmamoğlu e, dosyası ters tepebilir. Bunu da artık e, gün be gün e, daha rahat söyleyebilecek duruma geliyoruz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.